Merhaba. Samka Yazılım Samka Pos ürününün detaylı stok incelemesini yapacağız. Öncelikle şifremiz ile programa giriş sağlayalım. Ana menüde bulunan stok modülüne giriyoruz. Şimdi karşımıza burada stoklar çıkıyor. Elimizdeki mevcut stokları görebiliyoruz. Barkodunu, ismini, elimizde kaç adet var, satış fiyatımız, alış fiyatımız, grubu ve ürünün markası. Solda gördüğünüz ise hızlı ürün çağırma. Bunu anlatacağım şimdi. Öncelikle beraber bir stok ekleyelim. Yeni kart bölümüne tıklıyoruz. Gelen menüden elinizdeki mevcut barkod okuyucuyla ürününüzün barkodunu okutuyorsunuz. Biz barkod oluşturalım. Barkod oluşturmaya bastık. Grup bölümüne yeni bir grup oluşturmak isterseniz yazabilirsiniz. Stok adı bölümüne ürünün ismini yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra aşağıya alış fiyatımız iki virgül kırk beşten alıyoruz. üç virgül elliye satışını gerçekleştiriyoruz. K D V'sini girdikten sonra açılış miktarına geliyoruz. Açılış miktarı rafımızda bulunan ürünün adetidir. Ülker biz kremden toplamda kırk adet saydık. kırk olarak girişini yapıyoruz. Eğer stok kaydetmeye devam edeceksek yeni kayıt. İşimiz bitmiş ve çıkacak isek önce ürünün barkodunu çıkarıyoruz. Barkodunu çıkardıktan sonra reyonu asacağımız reyon etiketini çıkarıyoruz. Veya tamamen ürünü silmek istiyorsak sile basıyoruz. Veya tamamen çıkmak istiyorsak işimiz bitmişse kaydet çıka basıyoruz. Kaydet çıka bastıktan sonra artık bu ürünü satışa hazırlamış hale geliyorsunuz. Buradan stok aramasını göstereyim. Az önce kaydettiğimiz ürün. Ülker. Burada anahtar kelimelerle arama yapabilirsiniz. Örneğin sadece et ürünlerini görmek istiyorsanız et yazmanız yeterlidir. Tüm et ürünleri gelecektir. Veya sadece Ülker ürünlerini görmek istiyorsunuz. Ülker yazmanız yeterlidir. Eğer dilerseniz arama kısmında barkodla da direkt arama yapabilirsiniz. Ürünün barkodunu buraya okutarak veya daha kısa yoldan erişmek isterseniz daha önce sizin atadığınız kategorilere göre ürünleri buradan çağırabilirsiniz. Tekrar bir ürün düzeltmek istiyorsanız bulunduğunuz bölgede ürünün ismini iki sefer tıklamanız yeterlidir. Tekrardan düzeltme paneli açılacaktır.
Miktar bölümünde şu anda elimizdeki mevcut ürün, satış fiyatımız ve alış fiyatımızı görebilirsiniz. Ve varsa kategorisini. Şimdi burada bir manav ürünü eklemek istiyorsunuz. Yani barkod, terazili barkodla satılan bir ürün. Tekrardan yeni karta geliyorsunuz. Kendinize ait terazi barkodun ürününü oluşturuyorsunuz. Ürünü oluşturduktan sonra gruba da tekrardan isterseniz manav diyebilirsiniz. <clears throat> Stok adına gelerekten manav domates yazdıktan sonra burası önemli. bir kilonun alış fiyatı. Bize bir kilonun maliyeti bir lira. bir kilonun satış maliyeti ise iki lira. Kilo üzerinden hesaplıyoruz. Terazi ürünü olduğu için. K D V'sini belirledikten sonra varsa mevcut elimizde diyelim ki yirmi beş kilo şu anda mevcut. Eğer çıkacaksak ve işimiz bitmişse kayda çık, devam edeceksek yeni kayıt. Kayda çık diyoruz. Şimdi bir de otomatik terazi dediğimiz yeni çıkan son nesil terazilerde, yani direkt bilgisayarın yanında kabloyla bağlantında otomatik dara alan terazilerden bahsediyoruz. Bu ürünleri nasıl kaydederiz? Yeni karta geliyoruz. Barkod bölümünü herhangi bir şey girmenize gerek yok. Stok adına geliyorsunuz. Manav biber. bir kilonun tekrardan alış fiyatı üç lira. Satış fiyatımız üç virgül kırk beş lira. Bu da aynı şekilde elimizde yirmi kilo var. Kaydedip çıktık. Hemen yukarıda hızlı tuşlar var. Hızlı tuşlar bölümünden hızlı tuşlara giriş yapıyoruz. Burada satışta da size göstereceğim gibi oluşturduğumuz kategoriler var. Buradan istediğiniz kategoriyi kendiniz de ekleyebilirsiniz. Biz manav kategorisini ekliyoruz. Ekledikten sonra kapata tıklıyoruz. Manav bölümüne geliyoruz. Manav bölümüne geldikten sonra az önce eklediğimiz, yani otomatik teraziden geçireceğimiz ürünü buluyoruz. Anahtar kelime de girebilirsiniz. Girdikten sonra ok işaretiyle kategoriye atamasını yaptık. Burada bulunan tartı işareti çok önemli. Otomatik terazilerde tartı işaretini kullanacağız. Tartı işaretini bir sefer tıkladıktan sonra artık bu otomatik terazide satışa uygun bir ürün haline geliyor.
Hemen akabinde barkodlu terazileri ürünü gösterime göstereyim arkadaşlar. Yukarıda bulunan terazi butonuna tıklama yapıyoruz. Burada bizim ürünlerimiz, yani daha önce barkodlu terazilere gidecek atamasını yaptığımız ürünlerimiz gelmekte. Ürünleri belirledikten sonra öncelikle burada P L O numaralarını kontrol edebilirsiniz. Yani terazi üzerinde seçtiğiniz rakamlara bastığınızda hangi ürünün geleceğini kontrol eden tuşlardır. Ürünün ismi ve bir kilonun satış fiyatı dedikten sonra hemen aşağıda teraziye gönder dedikten sonra ürünlerimiz teraziye gidecektir. Akabinde bu listeyi yazdırıp teraziyi kullanan personele vermek için yazdır butonu ile bu listeyi çıkarabilirsiniz. Bu şekilde de P L O numaralarına kısa yoldan ulaşabilirler.